Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz, çok sevdiğimiz Gökberk Demirci'nin en karizmatik görüntülerinden, en karizmatik paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun muhteşem görüntülerini ve Yemin dizisinin setinden kalma özel kamera arkası görüntülerini, en güzel anılarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.